Merhabalar, Bayraklı Belediyesi Uzaktan Eğitim Sanat Kursları bünyesinde hazırlamış olduğumuz Kısa Sap Bağlama derslerimizin ikinci dersinde sizlerle birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar, bir önceki birinci derste yaptıklarımızdan özetlersek bağlamamızın yapısını anlattık. Kapak nerede, sapı nerede, klavyesi nerede, teknesi nerede. Sonra notadaki yerlerini yani perdedeki yerlerini gösterdim, notanın yerlerini gösterdim. Vuruşlarını gösterdim, tezene vuruşlarını gösterdim, parmak numaralarımızı gösterdim, nasıl tutuluru gösterdim. Şimdi ikinci dersimizde de birinci dersimizde mi'de kalmıştık. Tekrar bunu özetlersek mi'den devam ediyorum. Alttaki tezene vuruşumuz bizim. Mi, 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 mi. Tekrar bunu tezenemizle yani bağlamamızla vurursak mi sesimiz neredeydi perdemiz? Üstten sayıyorum. 1, üst eşikle beraber 1, 2, 3. perdemizde birinci parmağımla basıyorum. Şu şekilde. Mi, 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 mi. Tamam mı arkadaşlar? Bu kalıplara başka bir kalıplar ekleyerek aynı ses üzerinden devam edeceğim. Re şu anda bizim için en kullanabileceğimiz seslerden biri. Burada hazırlamış olduğumuz ne vardı? Bir dörtlük vardı, iki sekizlik vardı. Bir sekizlik, iki on altılık, iki on altılık, bir sekizlik, yani bunun tam tersi. Şimdi 4 tane 16'lığı nasıl vurabiliriz? Re üzerinden size göstereceğim arkadaşlar. Önce bunu okuyalım. Ne demiştik? Birinci kural. Önce bona. Tamam mı arkadaşlar? Re, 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 re. Peki bunu tezeneyle vurursak nasıl vururuz? Neden uzun değil? Çünkü hepsi 16'lık olduğu için. Bir önceki dersimizde ne demiştik? 8'lik notayı ta, ta, ta. Süre sayı yükseldiğinde sürelerimiz biraz daha kısılıyor ve daha hızlı vurmamız gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Re, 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 re. Hemen bunu bağlama üzerinde size gösteriyorum. En alt tel boş. Hiçbir yere basmadım. 0.
Re sesi, re sesimiz burada. Hemen şunu vuruyorum. Re, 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 re. Re, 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 re. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Tamam mı arkadaşlar? Re, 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 re. Bir daha vuruyorum. Re, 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 re. Peki aynı kalıbı başka bir sesle deneyelim. O sesimiz de mi olsun arkadaşlar. Nasıldı? Ta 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 ta. Yani mi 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 mi. Mi'ye hangi parmağımızla basıyorduk? Birinci parmağımızla basıyorduk. Alttaki de tezene vuruşumuz. En üstten en alt tel için söylüyorum. Birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, birinci parmağımla bastığımda mi sesini elde ediyorum. Mi, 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 mi. Tamam mı arkadaşlar? Mi, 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 mi. Bir daha vuruyorum. Mi, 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 mi. Tutuşumuzu her zamanki gibi şu üç parmağımı aşağı koymuyorum. Ve her çaldığımda elimi saptan çektiğimde durabilecek bir şekilde olsun. Ve burada da çalabilecek bir şekilde olsun. Daha çok bileğimiz oynayacak. Şöyle kasmadan şu şekilde değil arkadaşlar. Geçiyorum başka bir kalıba. Bir sekizlik, yanında bir nokta, yani değerinin yarısı olduğu için 16'lık ve yanında bir 16'lık notamız var. Vuruşu şu şekilde. Ta ta. Bağlamadaki tezene vuruşumuz şu şekilde olacak. Ta ta. Kısa olacak. Hemen örneklendiriyorum. En alt telimiz boşta. Re'ydi. Ta ta. Yani re re. Bunu da birlikte alırsam re re daha çok anlaşılır olacak. Yani re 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 re. Bunu size bağlama üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Re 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 re. Belli bir ritim kendinize bulun.
Benim bulduğum ritim buydu. Hızı bu. Ritim hızı. Re, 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 re. Daha hızlandırabilirsiniz. Re, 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 re. Daha yavaş yapabilirsiniz. Yavaş yaparsanız sizin için çok çok daha faydalı olacaktır. Hem bağlamadaki tutuşunuz ve çıkaracağınız ton açısından çok çok önemli. Bir egzersizi, bir eseri seslendirirken başlangıçta hep yavaş çalarsanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bunu size bir daha çalıyorum. Bir daha yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Re, re'yi farklı bir seste yapalım dedik. Bunu da mi üzerinden yola çıkalım. Yine nokta burada. Mi, mi. Tamam mı arkadaşlar? Şu şekilde. Peki bunu daha anlaşılır olması için bir önceki notadan geliyorum. Onu da mi olarak alıyorum. Mi, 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 mi. Bir daha yapıyorum. İyi bir sesi elde etmemiz için tezenemizle vururken çok sert vurmuyoruz. 2. Bir de bastığımız telin üzerine parmaklarımızın ucuyla basıp ve biraz güç vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok net çıkmıyorsa baskımızdan kaynaklıdır ya da vuruşumuzdan kaynaklıdır. Yani şu şekilde tutarsak mi sesini şu şekilde elde etmiş oluruz. Ama biraz daha güç verirsem o sesi daha net ve daha iyi bir duyum elde etmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Kalemimizi bulduktan sonra diğer kalıba devam ediyoruz. Bunun tam tersi. Yani re re. Tamam mı arkadaşlar? Bağlama üzerinde 16'lık daha hızlı olduğu için vuruşumuz nasıldı? Daha kısa. 8'liğe göre. Bu eser içerisinde değişebiliyor arkadaşlar. Şimdilik şöyle alalım. Yani re re. Şu şekilde. Re re. Peki bunu üçünü bir arada yaparsak daha anlaşılır olacak.
Yani re, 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 re. Bir daha yapıyorum. Peki mi üzerinde yaparsak bunu. Tamam mı arkadaşlar? Mi'nin yeri neredeydi? 1, 2, 3. Alt tel için konuşuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Mi, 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 mi. Bir daha yapıyorum. Tutuşunuzu her çaldığınızda doğru tutalım. Tamam mı arkadaşlar? Parmağımız aşağı indiğinde tekrar egzersizi veya etütü tekrar başa alırsanız çok daha sağlıklı olur sizin için. Sabır işi. Hadi bakalım. Mi, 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 mi. Tamam mı arkadaşlar? Bu kalıbı da öğrendikten sonra senkop dediğimiz, yani 1 16'lık, 1 8'lik, pardon 1 16'lık, 1 8'lik, 1 16'lık, 2 16'lık, 1 8'den oluşan bir senkop vuruşunu size bağlama üzerinden göstereceğim. Temel eğitimde senkoplarla ilgili birçok detaylar verildi. 4 dörtlük için, 8'lik için. Bunlarla ilgili bilgileri lütfen yine söylüyorum. Temel müzik eğitimde programını çok çok iyi, derslerini çok çok iyi takip edin orada arkadaşlar. Şu anda bir dörtlük senkopu size gösteriyorum. Nasıldı? Re, re. Bunun vuruşu da şu şekilde. Re, re, re. 16'lık kısaydı. Bu eser içerisinde de değişebiliyor ya da yukarı da olabiliyor. Ama bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Re, re, re. Tamam mı arkadaşlar? Hemen yapıyorum. Alt tel boşta re'ydi. Re, re, re. Burada uzayan 8'lik notamız ortadaki. 16'lıklar kısa, 8'lik biraz daha uzun. Vuruşu şu şekilde. Re, re, re. Şimdi bunu 4 tane 16'lıktan evet alıyorum. Duyma olarak siz duyumunu nasıl duyacaksınız? Duyacaksınız zaten. Evet arkadaşlar. Re, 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 re. Şimdi şöyle yapıyorum. Bağlama üzerinde gösteriyorum.
Tamam mı arkadaşlar? Bağlamada şu şekilde vurdum. Re, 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 re. Bir daha vuruyorum. Aynı kalıbı mi üzerinden devam edelim. Mi neredeydi? 1, 2, 3 alt tel için. Ben parmağımı biraz daha, şu 3 parmağımı biraz daha aşağı indirdim. Siz mi görün diye. Normalde olması gereken şu. Tamam mı arkadaşlar? Sadece sizin görebilmeniz açısından yaptım bunu. Ama mi'yi bağlamaya çalarken tutuşumuz şu olacak. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Bu notları da aldıktan sonra alt telden devam edelim arkadaşlar. Süremiz var mı hocam? Evet. Re, mi'yi öğrenmiştik. Mi'yi fa ile ekleyelim arkadaşlar. Nasıl okuyorduk bunu? Re, mi. Tamam mı arkadaşlar? İki tane sekizlik eşit. Tamam mı arkadaşlar? Parmak numaralarını üste yazıyorum. 0, 1, Fa yeni öğreneceğiz. 2, mi, 1 ve re 0. Vuruşu 2 sekizlik bir aşağı bir yukarıydı. 1 sekizlik 2 16'lık olan tezene vuruşumuz nasıldı? Bir aşağı, diğer 16'lık kısa olduğu için bir üstten ve diğer 16'lık olduğu için kısa üstten. Ta, ta, ta. Hemen bunu size örneklendiriyorum arkadaşlar.
Re, mi. Yani re, mi. Bir aşağı, bir yukarı. Re, 0 boşta parmak numaraları. Mi'ye basarken de birinci parmağımızla basıyoruz. Ben şu üç parmağımı aşağı indiriyorum. Normalde yukarıda durması gerekiyor. Size göstermek için şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Re, tamam mı? Bu da mi. Şu şekilde yapıyoruz. Re, mi. Tamam mı arkadaşlar? Birinci parmağımız. Fa. Perdemiz mi'nin en alt telde. Mi'nin bir aşağısı fa. Onu hangi parmakla basıyoruz? İkinci parmağımızla basıyoruz. Yani fa, mi, re. Fa, mi, re. Vuruşu nasıldı? İki aşağı, bir yukarıydı. İlk notamız biraz daha uzun. Diğer iki 16'lığımız da biraz daha hızlı olacak. Parmak numaraları 2 fa, mi, birinci parmak, re zaten boşta. Peki bir daha vuruyorum. Re, pardon, fa, mi, re. Şu şekilde devam edelim arkadaşlar. Fa, mi, re. Fa, mi, re. En baştan vuruyorum. Re, mi, fa, mi, re. Şimdi bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ufak ufak egzersizlerle devam edeceğiz. İkinci dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimizi takip etmeyi bırakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz üçüncü derste.